Geçtiğimiz günlerde Battalgazi Belediyesi zenginlere villa yapıyor haberini yapmıştık. Bizim haberimizden sonra Çöşnük Dağları'nda bulunan villa şantiye alanındaki Battalgazi Belediyesi kendine ait tüm iş makinalarını oradan çekti. Haber müdürümüz Necdet Akboğa dağlara çıktı ve bunu ispatladı.
Ya Allah, Bismillah. Allah hayırlı eylesin inşallah.
Battalgazi Belediye Başkanı Osman Güder, basına yaptığı açıklamada zengini de düşünmemiz gerekiyor demişti. Çöşnük Dağları'nı belediyenin iş makinalarıyla delik deşik etmiş, kayaları kırmış, dinamitler patlatmış, villa temellerinin zeminini hazırlamışlardı. Villa yapım ihalesi çoktan verilmesine rağmen neden hala bizim paramızla villa temeli atıyorsunuz diye haber yapmış ve tüm iş makinalarını tek tek görüntülemiştik. Bu haberimizin üzerinden 5 gün geçti. Belediye Başkanı Osman Güder tüm iş makinalarını inşaat alanından çekti.
Gündüz demediler, gece demediler, kar demediler, yağmur demediler, yaz demediler, kış demediler. Tam 2 yıl boyunca geceli gündüzlü iş makinalarıyla, onlarca iş makinasıyla bu dağları delik teşvik ettiler. Dağın altını üstüne getirdiler. Çıkardıkları taşları, mucurları bulgur gibi burada öğüttüler kayaları, mermer gibi sert kayaları. Onları şurada bir mucur dağı oluşturdular ve o mucur dağı o kadar birikti ki milyonlarca ton diyebileceğimiz oranda mucur biriktirdiler. Taşları satmışlar, hayır çarşısına bağışlamışlar. Mucurları satmışlar, hayır çarşısına bağışlamışlar. Yani fakirlerin ekmeğini taştan çıkarmışlar dedikten sonra şimdi farklı konuya gelelim. Geçenlerde burayı haber yaptık. Bütün Malatya çalkalandı. Adeta siyaset ayağa kalktı. Burası tamamen iş makinası doluydu. Şu anda ekranın diğer tarafında hemen bundan birkaç gün önce, 4 gün önce yayınladığımız haberin görüntüleri var.
4 gün önce burası iş makinası Battalgazi Belediyesi'ne ait olan iş makinalarıyla doluydu. Bizim haberimizden sonra müteahhite temel atıyorsunuz dedik. Bu nasıl ihale verme dedik. Madem ihaleye verdiniz, müteahhit kendisi temellerini atsın dedik. Neden sizin makinalarınız gidip müteahhitin temellerini atıyor dedik. Ondan sonra apar topar buradaki bütün iş makinalarının hepsini götürdüler, görüyorsunuz işte bakın. Hiçbir iş makinası yok. Belki tek tük bir köşede bir tane varsa göremiyoruz ama o da belki müteahhitindir. Yani özetinde şu. Sizin hakkınızı, sizin hukukunuzu, bu memleketin, sizin verginizi, bu memleketin çocuklarının vergisini, su paranızı, elektrik paranızı, aklınıza ne geliyorsa bütün vergilerden giden bu paralar belediyeye gider. Belediye de burayı hoyratça harcama hakkı yoktur. Kamuoyuna bilgi vermek zorundadır. Kamuoyunu bilgilendirmek zorundadır. Kime sordunuz? Ne yaptınız? Ne kadar mucur sattınız? Ne kadar taş sattınız? Ne kadar mazot harcadınız? Ne kadar para harcadınız? Bu villaları neye mal edeceksiniz? Bu villaları yüzde kaçla verdiniz müteahhite? Yani kaç villayı müteahhit alacak, kaç villayı siz alacaksınız? Bunun kamuoyuna şeffaf açıklamasını yaptınız mı? Yapmadınız. Çünkü burada dinamitler patlattılar. Geceli gündüzlü burada dinamitler patlıyordu. Bakın hemen şurada TOKİ Memur Sen evleri var. Hasan çekiyorsun değil mi? İşte bu Memur Sen evlerinin dibinde aşağıdaki diğer evler var, görüyorsunuz. İşte burada dinamitler patlattılar. Yüzlerce dinamit. Adeta deprem oluyordu. İnsanlar evinden kaçıyordu. Onları tek tek soracağız şimdi vatandaşa. Bu dinamitleri patlattılar. Peki meskun mahalde, evlerin içinde zenginlere villa yapalım diye insanların evinin dibinde, siz temelinin dibinde nasıl dinamit patlatırsınız? Bu hakkı kimden aldınız? Sizin hakkınızı soracağız. Sizin uykuda sıçrayan bebeklerinizin, korkudan sıçrayan bebeklerinizin hakkını sormaya geldik.
Kayalar patlatıldı, bir yandan ihaleye verilen triplex villaların inşaatı başladı. Diğer yandan belediye iş makinaları, kamyonları harıl harıl alanda çalışmaya devam etti. Ne zaman ki biz bunu nasıl yaparsınız dedik, bir gece ansızın belediyeye ait tüm iş makinalarını alandan temizlediler.